Şehrivan T V değil mi?
Ki önceki yıllardaki ismi Tuşba Spor diye geçiyordu. Van Tuşba Spor diye geçiyordu. Sonra amatörde İpekyolu Belediye ismiyle değişiklik yapıp iyi bir takım kurul, e, kuruldu. O dönemde ben orada futbol da oynuyordum. Top oynuyordum. Takımın kaptanlığını yapıyordum hatta. E, İpekyolu Belediyespor'la ilk yıl değil, ikinci yıl. İlk yıl playoff'ta e, baraj maçında çıkamadık. İkinci yıl e, takımı Bal Ligi'ne çıkardık. E, Bal Ligi'ne çıkardığım yılda futbol oynuyordum. Bal Ligi'ne çıkardıktan sonra işte e, nasip oldu, teklif geldi, kabul ettik. Antrenör olarak e, devam etmeye başladık. Bu yaz döneminde e, iki aylık bir çalışma sürecimiz oldu. Ama e, pandemiden dolayı zaten bir boşluk olmuştu. Pandemiden dolayı bir karar çıktı. Dediler ki işte isteyen katılmayabilir. Biz iki yıllık e, o iki aylık süreçten sonra e, Bal Ligi'ne katılmadık. Bu son oynanan Bal Ligi'ne katılmadık ama e, hakkımız saklı kaldı. Onu biliyorduk çünkü. E, bu sene bu, bu sezon e, yapılan çocukları bir yerlere göndermek, dışarıya göndermek, iyi paralar kazandırmak. Çünkü gerçekten bizim ligimizde o iyi paraları alıp işte iyi paraları alıp bizim yendiğimiz takımlarda oynayan sporcular bizim çocuklarımızdan üstün değil. Vanspor'a da futbolcu verdik. E, yine Bal Ligi'nde oynayan diğer temsilcimiz e, yeri geldi Yol Spor'a. Oraya da sporcumuzu veriyoruz. Bu konularda hiçbir şekilde sporcumuzu engellemiyoruz. Diğer kulüplerimize de yardımcı oluyoruz.
E, ligde iyi gidiyoruz, fena değiliz. E, altı maç oynadık. Namağlup yolumuza devam ediyoruz. E, çok yetenekli bir futbolcu grubuna sahibim. E, ama maddi yönden çok sıkıntılarımız var. E, bu ligde üç milyon, dört milyon harcayan kulüplere karşı oynuyoruz. E, ve bu da çok zor. E, ama biz buna rağmen namağlup gidiyoruz. Van'da niye bir üçüncülük takım olmasın, ikincilik takımı, bir daha bir tane daha ikincilik takım olmasın? E, bu potansiyeli var Van'ın. Genç nüfusu çok iyi. E, inşallah e, Vanspor'a da futbolcu vereceğiz.